Arkadaşlar, bugün burada oturmamızın sebebi aldığımız dolarların hakkını vermektir. Bildiğiniz gibi başımızda büyük bir bela var. Adı da Marmaray. Bu Marmaray sayesinde A K P iktidarı oyların yüzde yüzünü alacak. Bir şekilde bu olaya müdahale etmemiz lazım.
Bu konuda acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor.
İşte tam bu noktada devreye Yorgo arkadaşımız giriyor. Yorgo arkadaşımız İsrail'den sırf bunun için geldi. Kendisi defalarca metroları bozmuş, Marmaraylar gibi birçok büyük projeyi yerle bir etmiştir.
Yorgo arkadaşı dinleyelim o zaman.
Mükemmel. Eğer bu projeyi hayata geçirirsek yüz yılın projesi Marmaray yerle bir. Gazete manşetlerini düşünsenize bir.
A K P'yi Gezi yıkmadı, Marmaray yıktı.
<laughs> yüz yıllık çöp. <laughs> Neyse, bu konuyu şefimize danışmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki onun fikirleri, onun onayı hepimizin kararlarından daha önemli.
Devlet Demiryolları Marmaray'da yaşanan aksamalarla ilgili açıklama yaptı. Açıklamada aksamaların elektrik kesintisi kaynaklı değil, trene ilk defa binen yolcuların acil durum butonlarına basmaları sonucu yaşandığı belirtildi. Açıklamada ayrıca kumanda merkezi şu anda faaliyet gösteren beş istasyondaki her türlü elektronik sistemleri kontrol edecek şekilde kurulmuştur. Dolayısıyla kumanda merkezinin ve elektronik sistemlerin yetersizliği iddiaları da gerçek dışıdır denildi.